Yeni bir videodan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz dostlar. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Dostlar, biz oyunu gece oynuyorduk. Yani ben gece oynuyordum, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ee, bazı arkadaşlar çok karanlık göremiyoruz dediler. Ben de normal e, geceden kapalıya çektim. Yani açık havaya çektim. Şurada da bir kıskançlık metni varmış. Şunu bir keseyim. Normal gündüze çektim. Yani yorumlarda istiyorsanız yazın. Ona göre oy olarak seçelim. Yani gündüz mü olsun, gece mi olsun? Gece bu şekilde oluyor. Gündüz de şöyle şu şekilde oluyor. Siz yorumlarda yazın arkadaşlar. Ona göre biz de yapalım. Videoları ona göre devam ettirelim. Hatta şu an bu videoda da gündüz bir şekilde devam ettireceğim videoyu. Evet, şöyle bir otomatik avımızı durduralım. Şuradaki metine bir dalalım. İlk metinimizi keselim arkadaşlar. Günün ilk metnini kesiyoruz. Ee, hava kılıcı B. <laughs> Yani kaç video oldu? Hava kılıcı B K <laughs> arıyorum, hala da arıyorum. Bir türlü düşmedi. <laughs> Ama ben o hava kılıcını bulacağım. Bak buraya size söylüyorum, o hava kılıcı düşecek. Ne zaman düşecek bilmiyorum ama düşecek. Burayı hemen bir keselim şu metni. Ondan sonra devam. Evet, metnimizi kestik. Şöyle bakalım. Suikast, tamam. <laughs> Olsun, güzel güzel, tamam. Sıkıntı yok. Kim bize vuruyor? Yabani okçu. Kahrol düşman. Dostlar, normalde biz bugün balık eventine katılacaktık. Karbon oltayı yapıp balık eventine katılacaktık. E, lakin ben karbon oltayı yapamadım. Balık eventine de katılamadık. Neden? Çünkü dün çok hastaydım. Yani zaten bir haftadır hastayım. İlk videodan sonra ben hastalandım. Ne olduysa anlamadım. Böyle birden çöktüm. Dün de e, bayağı bilgisayara geçemeyecek kadar bir yatağa gömüldüm. Yatmak zorunda kaldım. Dinlenmek zorundaydım çünkü. Yattığım için de e, ilgilenemedim. İlgilenemediğim için de karbon oltayı falan da yapamadım. Sabah kalkıp işe gittim. Geldim. Saat üçtü. üçten sonra da karbon oltayı yapmak da çok mantıksızdı. iki saati vardı çünkü bitmesinin etkinliğin. Boş boşuna üç dört gün boyunca karbon olta yatmasın dedim. Çarşamba günü zaten yine biliyorsun etkinlik var. Ben o çarşamba günü etkinliğe de katılacağım. Burada beraber de yapacağız. Bu arada e, please don't go arkadaş. <laughs> Videolarım önüne çıkıyormuş. Ben de abone ol dedim. Abone olmamış. Kardeşim abone olur musun? Acil. Bir kere daha çıkarsan olacağım söz. <laughs> Eyvallah eyvallah, iyi oyunlar demiş. Sana da iyi oyunlar kanka, teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar tamam yattık ettik ama farmımızdan da geri kalmadık kardeşim. Yutnori'ye giriyoruz. Kaç tane var? kırk dört tane var. Arkadaşlar ben bunları otomatik ava bıraktım. Hiçbir şekilde otomatik avdan da çıkarmadım. Yani dünden beridir, dün geceden beridir hatta otomatik avda devam ediyor. Hem bu çar hem de diğer çar. Diğer çara da hemen bakalım. Burada da altmış üç tane var. Toplamda yüzlü geçik Yutnori'miz var arkadaşlar. Bu bizim için çok güzel bir şey. Parayı vurduk arkadaşlar. Parayı vurduk. İlk önce günlük görevlerimizi yapalım. Şöyle ben bir simyamı alayım. Tamamdır. Simyayı aldık. Şuradan da <laughs> bu arada arkadaşlar yorumlarda gördüm. E, at görevini olana kadar yapabiliyorduk. Benim o an beynim e, fazla yerinde olmadığı için idrak edemedim. Yani onu ben tamamen unuttum. Şimdiden kusura bakmayın. <laughs> Ben atımı şöyle bir çağırayım. Hadi kardeşim. Hadi gel artık. Geldi. Tamam. Böyle binelim atımıza. Şimdi buradan bineciliği öğrenmek istiyorum. Tamam, ne demiş? Tamam. Arkadaşlar şimdi görevi aldık. Ne diyor? Hedefe git. Balıkçının oraya mı verdi? Oğlum çok aşağı verdin ya. Neyse tamam. Şimdi balıkçının oraya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, hedefe geldik. Hedefe şöyle geliyoruz. Ne diyor? Hedef işaretlendi. Tamamdır. Tekrardan Seyis'e dönüyoruz. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Seyis'e geri dön. Bu arada attan sakın inmiyorsunuz. Attan indiğiniz an knockout oluyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan başa dönüyorsunuz. Attan indiğiniz an çünkü sayılmıyor. Evet, Seyis amcamıza geldik. Her şeyi bitirdiğine emin misin? Evet. Acımaz sonuçları diyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Evet. Eğitim başarılı. Hayırlı uğurlu olsun. Atımız şu an iki level oldu arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şöyle de bir tane ork dişimizi aldık pazardan. Hemen biyoloğa geldik. Devam. Çürümüş. Tamam, geçmedi. <laughs> Şimdi direkt E T P görevini yapmak için ikinci köye gidelim. Arkadaşlar son bir tane E T P'miz kalmıştı. Onu da şöyle aldığımız zaman görevimiz tamamlandı. Arkadaşlar bu çarın da E T P'sini tamamladık. Bunun da görevini yaptık. Bu da tamamdır. Canlar bu arada pazar vardı bizde. Şöyle pazarımızda bakalım. yirmi iki emlik satışımız varmış. Güzel. Ee, çekmeyeceğim parayı. Çünkü bende kalan dolar falan da var. G B'ler de var. Diğer çarda da var. Ben onları da bir koyacağım. Ee, ben onları gidip en iyisi bir pazara atayım. Ondan sonra gelin şu Yutnorilere başlayalım arkadaşlar. Şu Yutnorilerinden bakalım bize yüz on tane falan tahtadan kaç tanesini alabileceğiz? Kaç tane gümüş, kaç tane altın alabileceğiz? Bakalım.
Şöyle pazarımızı oluşturduk. Pazarı aç diyoruz. on ort, beş ort, dokuz ort, iki beş, üç beş falan filan derken üç beş M falan koydum arkadaşlar doları molları. Zaten yirmi iki M para var dediğim gibi burada para biriksin biraz. <laughs> Burada para biriksin. Karbon olta parası buradan çıkartırız biz. Dostlar şöyle elimizde on bir becerili var. Ee, bu da düşmüştü. Bunu da ben toplamıştım. bir won elli M fiyatı çok iyi. Ben bunu bir won on beş, o yirmi M falan koyarım. En azından çabuk satılır. Ben bunu da bir pazara atayım. Evet dostlar, pazarımızı yaptık. İtemlerimizi pazara attık. Arkadaşlar ben de bir yarı envanter artı bir, artı sıfır falan artı iki falan derken öyle abonos küpeler birikmişti. Ben de onları atmadım. Envanterimde tuttum. Dedim ki bunlara bir artı basarız. Bir yarı envanter daha aldım. Artı üç, artı dört falan filan. Artı basma itemlerini de aldım. Malzemelerini de aldım. Toplam buraya bir won falan gitti. Artı dokuzun fiyatı da bir won on M. Yani buradan bir tane çıkartırsak bile kafidir. Sıkıntı yok. En azından bastık deriz. Deneyelim. Başlayalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum arkadaşlar. Haydi. Arkadaşlar örümcek gözlerimiz bitmişti. Örümcek gözleri almaya gittim. Geldim hemen. Bu arada yani bayağı güzel geçiyor. <laughs> Şu an buradan bir tane artı dokuz alır mıyız arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Hatta şuradan basmadıklarımız da var. Yorumlara yazın bakalım. Evet arkadaşlar, artı yediye yirmi üç tane abonos küpemiz var. Buradan bize bir dokuz veririz. Yani artık buradan da bir dokuz verirsin ya. Hadi bakalım arkadaşlar, artı sekize deniyoruz. <laughs> Yang yok. <laughs> Evet, kaldığımız yerden devam. sekiz tane abonoz var. Artı sekiz. Sizce kaç tane artı dokuz olur? <laughs> Ya da olur mu? <laughs> Çok merak ettim. Abi basıyoruz. Hadi birde bir diyelim mi? Evet. Ah, birde sıfır. ikide sıfır. üçte sıfır. dörtte sıfır. Hadi oğlum. beşte bak oğlum. bir aldık. Bir tane daha ver. iki. Bir tane daha versen çok iyi olur. Ne oldu lan? Ee? <laughs> Malzeme yok. Arkadaşlar son bir tane kalan abonos küpemizi şehirde basıyoruz. Hadi şöyle bir etrafına döneyim.
kırk üç seksen.
Basıyorum abicim. Hop. Bu be. Oley be. <laughs> üç tane artı dokuz. <laughs> Çok iyi. Fazla bağıramıyorum. Eşim yatıyor içeride.
Abi tertemiz bir, iki, üç won otuz M. Tertemiz. Bugünün kârı. Çok iyi. Bunları bir pazara atalım. Arkadaşlar ben az önce herhalde yanlış gördüm. bir won sekiz M falan civarı görmüştüm ama herhalde yanlış görmüştüm. bir won yetmiş M arkadaşlar en ucuzu. Yani iki won'a kadar çıkıyor. Çok iyi arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel kar ettik. Çok tatlı tertemiz karımız var. Arkadaşlar şöyle pazarımızı kurduk. Şöyle açalım. bir won yetmiş beş M'den pazarımızı kurduk. Bizim buraya toplam artı basma malzemeleriyle beraber harcadığımız para iki won. iki won on M ama bende de artı basma malzemeleri kaldığı için on M'i de onu sayıyorum. Yani toplamda iki won masrafımız var. Toplamda buradan net karımız da üç won yirmi beş M. Yarım saatte üç won yirmi beş M para kastık. Bu şans tabii ki arkadaşlar. Hep böyle olacak değil. Bence de güzel bir şekilde geçti. Yani o abonozların artı yediye geçmesi çok iyiydi. E, artı dokuzda da çok yaktı aslında. Onları da verseydi zaten çok olay olurdu verseydi. <laughs> Ama gerçekten biraz şansımız yaver gitti. üç tane abonozumuzu kaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, güzel bir karımızı ettikten sonra arkadaşlar bu çardaki ve Ninja'daki Yutnori'leri oynamaya başlayalım. Yüzü geçik Yutnori var. Ee, bu iki üç saat sürebilir. Tabi size beş saniye falan geçecek. <laughs> Ben gidiyorum şunlara oynayayım arkadaşlar. Buradan da bir karımızı alalım. Geliyorum. Evet, tekrardan merhabalar dostlar, geldim. Arkadaşlar rahat iki saatimi aldı. Yani bir de beni çok fıtık etti. Beni var ya bıktırttı yani ya. Toplam olan şu arkadaşlar. kırk dört tane, altı tane. Toplam olan bu. Öyle söyleyeyim. İki çardan da. İki çardan da. Yani bayağı bıktırttı. Arkadaşlar bu arada bugün pazar günü ve balık eventi geldi. Takvimde yoktu normalde ama etkinlik geldi. Etkinlik yapmışlar, koymuşlar. Haberim de yoktu. Çok iyi oldu. Ben hemen bir tane karbon oltamı oluşturup balık tutmaya başlıyorum. Arkadaşlar balıkçılık eventi sonradan geldiği için sürpriz oldu. O yüzden pazardaki abanozları bir won kırk eme indirdim. Bir de altın yutnoriler var. Onları da bir won'a satmayı şu an düşünüyorum. Hatta alttan da bağırmadan yazdım. Hemen karbon olta alıp balıkçılığa girmem lazım. <laughs> O yüzden biraz fiyatını düşürdüm. Bakalım, bekliyoruz. Arkadaşlar yanımızda bir won elli iki M var. Pazardan da çektik geri kalanını. Bir yirmi altı M, otuz M falan vardı. Şimdi ben burada won'u yanga diyorum. Bozuyorum yangı. Bir tane karbon fiberi alayım. Şöyle bir.
Şöyle yetmiş iki. Şuradan altmışlık, altmışlık güzel. altmışlıktan aldık. Ucuzdan aldık. Şimdi diğerlerini de alayım. Bir tane karbon oltamız, karbon fiberimiz kalsın. Onu da hemen halletmemiz lazım. Bir tane yutnori satacaktım piyasa altı. Arkadaş sağ olsun bizi tanıyormuş. Ee, yazdı sen işte YouTube'a başlayan mısın eden misin sıfırdan diye. Çok sağ olsun yetmiş M borç veriyor. Ee, normalde yutnori'yi alıyordu. Piyasa altı alıyormuş. elli M'den alıyormuş. Ben de e, karbon fiberin fiyatı yetmiş seksen M arası falan dedim. O zaman borç vereyim dedi. Çok sağ olsun. Ben şimdi oradan bir yetmiş M borcu alalım. Gidelim karbon fiber alalım. Arkadaşa da yetmiş M borcumuz olmuş oluyor. Buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Çok sağ ol kanka. Arkadaş geldi. Arkadaş kendisi bu Göktürk. Şöyle bir dost ekleyeyim. Bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum arkadaşa. yetmiş iki M para verdi bize. yetmiş iki M borcumuz var. Çok sağ ol. Çok teşekkür ettim kanka. Ben direkt karbon fiberi alıp oltaya, oltayı yapıp başlıyoruz. Git. Kasada para verirsin, <laughs> tamam mı? Teşekkürler kankam. Karbon fiberimizi alıyoruz. Şöyle yetmiş iki M. Tam da yetmiş iki M dediğim gibi çektik. Hayırlı olsun. Şimdi hemen olta yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle hemen bir de bir tane de balıkçılık kılavuzu çekelim. Şöyle balıkçılık kılavuzu. otuz günlük kırk iki hep direkt çektik. Evet, envanterimize geldi. Bunu takıyoruz. Arkadaşlar şimdi karbon olta yapmayı size göstereyim. Marketi aç, pardon, çok pardon. Arındırma, etkinlik, karbon olta. Karbon oltaya tıklıyorsunuz bir kere. Tamam dedikten sonra zaten otomatikman kendisi olmuş oluyor bu şekilde. Karbon oltamız hayırlı olsun. Şöyle de takalım karbon oltamızı, kostümümüzü çıkarmamız lazım. Arkadaşlar sahillerdeki sarı yelekli amcalar gibiyim şu an. Kendimi öyle hissediyorum. Hayat aceleye gelmez evlat. <laughs> Arkadaşlar hemen bir solucanımızı falan alalım. Evet arkadaşlar, karbon oltamızı yaptık. İlk bir beş tane yaptım. Dedim bir elim alışsın. Arkadaşlar bire bastım. üçe basıyorum. Bu sistemi bilmeyen varsa hemen öğretebilirim. Şöyle. Lan gel buraya. Hop. Tık tık. Devam.
Şöyle göstereceğim arkadaşlar size de. bir, iki, vurdum. Eğim yanıyor. Eğim yanıyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu sistemi ben size bir göstereyim. Bilmeyenler varsa. Şimdi şuraya oyun seçeneklerinden klavyeye geliyoruz. Klavyeyi aç diyoruz. Şimdi ben bu şekilde kullanıyorum. Siz nasıl rahat ederseniz o şekilde düzenleyebilirsiniz. Ben bire yemi koyuyorum. ikiye attan iniş binişi koyuyorum. Yani şöyle biniş kısmına ikiye koyuyorum. üçe de saldır kısmını koyuyorum. Bu şekilde yaptığımız zaman daha da hızlı oluyor. Yani zaten bunu zırhını çıkartıp takıp da yapanlar da var. Ama ben bu şekilde daha, daha rahat yapıyorum. Belki siz de yapmak istersiniz diye buraya da bir kayıt almak istedim. Biz şimdi balığımıza tutmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar şuraya kadar hızlandırmış olarak kayıt almıştım. Ama O B S'te bir sıkıntı çıktığı için gösteremiyorum. Ee, şöyle yüz tane yaptık bile. Balıklarımız falan sistem geldi. Devam ediyoruz. Evet, yüz otuz beş tane falan yaptık. Çok da sizleri sıkmak istemiyorum. Biz devam edeceğiz. Devam edeceğim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. iki yüz elli aboneyi geçtik ve izlenmelerimiz gittikçe artıyor. Hepinize çok çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu desteğinizle birlikte ben de videolarıma saldırmaya devam ediyorum. Daha da böyle hırslı bir şekilde videolarımı çekiyorum. İki günde bir video atmaya çalışıyorum sizin için. Ee, ben de bundan çok mutlu oluyorum. Gerçekten çok sağ olun hepinize. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. beşinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.